Brok ve Sindri tamamen birbirine aykırı kafalarda olan iki kardeş. Kimi zaman iyi bir dost, kimi zaman mizah unsuru, kimi zaman da Kratos'un sinirlerini bozan cüceler. Thor'un çekicini, Kratos'un oyun boyunca kullandığı baltayı yapan bu adamlar God of War için vazgeçilmez olan iki karakter olarak karşımıza çıkıyor. Görünüşe göre bu yıl gelmesi planlanan Ragnarok'ta da kendileriyle karşılaşacağız. O halde yeni oyun gelmeden bu iki kardeşi biraz daha derinlemesine inceleyelim. Çayınızı kahvenizi hazırlayın, şöyle arkanıza güzelce bir yaslanın ve elimden geldiğince tüm detaylara değinmeye çalıştığım bu videonun tadını çıkarın. İyi seyirler. 1. Bölüm Brok. God of War oyununda bu iki kardeşten karşılaştığımız ilk isim Brok sevgili arkadaşlar. Niçin ikisiyle aynı anda tanışamıyoruz derseniz cevabı küs oldukları için. Videonun ilerleyen kısımlarında buraya geleceğiz. Brok bir köprüde bineği yüzünden kala kalmış, yolun karşı tarafına geçemiyordur. Çünkü yolun karşısında gözle görülemeyen fakat bineğinin korktuğu bir yaratık söz konusudur. Enteresan bir şekilde bunu fark eden kişi de Atreus'tır ya da Atreus'tur. Aramızda telaffuz konusunda takıntılı olan bazı arkadaşlar var. Bu sebeple böyle bir açıklama yapma gereği duydum dostlar. Doğrusu Atreus'muş, yani öyle söylüyorlar. Yine tekrar edersem kusuruma bakmayın. Açıkçası ben bu tarz şeyleri pek önemsemiyorum. Sizden ricam siz de önemsemeyin. Videoyu böldüğüm için de affedin. Her neyse, Atreus bineğin sıkıntısını anlayıp babasından baltasını fırlatmasını ister. Kratos baltasını fırlatır, binek yerinden kalkar ve dakikalarca belki de saatlerce uğraşan Brok karşıya geçmeyi başarır. İşte bu sahneden sonra oyun boyunca devam edecek bir dostluk böylece kurulmuş olur.
I don't know. Rude bastard ain't ever asked mine, so I ain't ever asked hers. Ah! Ha!
What's yours?
Brok.
Vera Logan.
Brok tabiatı gereği zararsız bir kimse olmasına rağmen genellikle asabi, kaba, hatta küfürbaz bir heriftir. Komik olan bu küfürlü konuşmalardan Kratos'un da nasibini almasıdır. Brok, Kratos'un baltasına dikkat kesilir. Onu kendisi ve kardeşinin yaptığını, en iyi işlerinden birisi olduğunu anlatır. İsterse de geliştirebileceğini söyler ama nasıl söyler?
Or she'll wreck beyond fixing. I can enhance her for you right now if it so pleases you, son of a bitch.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Koca Yunan mitini sona erdirip adeta kök söktüren bir adama bu kadar cüretkar konuşabilmek gerçekten komik. Devam edersek Brok'un dışarıdan bakıldığında kaba saba görünmesi kendisinin iyi niyetli ve zararsız biri olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Mesela Atreus hastalandığında epeyce bir endişe duyması buna örnek gösterilebilir. Bunlara ek olarak yardımsever de bir varlık. Misal Kratos'un kaos bıçakları için Helheim rüzgarlarını veriyor. Bu sayede Kratos oyun boyunca açamadığı bazı kapıları açabiliyor. Kaos bıçakları demişken Kratos'un tabiatını ilk gördüğü andan itibaren bilen biri de yine Brok'tur. Çünkü bıçakların yabancı büyü koktuğunu, bu şeylerin 9 diyardan olmadığını söylemiştir. Son olarak okuduğum bir kaynağa göre Kratos ve Atreus ikilisi Alfheim'dan ayrıldıktan sonra Atreus bineğe ne olduğunu soruyor Brok'a. Brok da onu yediğini söylüyor. Yani kendisini ilk gördüğümüz zamandaki binek şu an küçük dostumuzun midesinde. Bu kadar da iştahına düşkün bir adam. Yanlış da hatırlamıyorsam bahsi geçen binek oyunun devamında bir daha görünmüyordu zaten. Yanılıyorsam yorumlarda belirtebilirsiniz diyerek biraz da Sindri'den bahsedelim. 2. Bölüm Sindri. Kardeşi Brok'a istinaden gayet kibar, nazik, hatta ürkek birisi olan Sindri bir o kadar da titiz bir kimse. Titizlikten kasıt temizlik hastalığı boyutunda bir rahatsızlık olduğu söylenilebilir. Örneğin Kratos'un baltasında gördüğü kan sebebiyle dokunmaması bu konuda ne kadar hassas olduğunu açıkça ifade ediyor. Öte yandan yine kardeşine kıyasla çok daha duygusal birisi. Kratos'un elindeki baltayı görünce hemen aklına asıl sahibi olan Faye geliyor ve Atreus'tan ölüm haberini aldığında epeyce bir üzüldüğünü görüyoruz. Hatta ilk etapta Kratos'un bu baltayı çaldığını düşünerek o kadar zayıf cüssesine ve ürkek bir yapıya sahip olmasına bakmayıp bir noktada Kratos'a meydan bile okumuşluğu var. Kalıp desen kalıp yok, yürek desen yürek de yok ama Kratos'un eşine olan sevgisi hepsinden ağır basıyor sevgili arkadaşlar.
Step aside.
I can't. See, the woman we made it for, I was, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her.
It was my mother's. She left it to Father before she died.
Faye's dead? I'm very, very sorry to hear that.
Sindri de tıpkı kardeşi gibi Kratos ve oğlu için teçhizat konusunda birçok iyileştirme yapmıştır. Bunların içinde en çok dikkat çeken dev bir ejderhanın dişini kullanarak Atreus'a yapılan patlayıcı oklar örnek verilebilir. Sonuç olarak en az kardeşi kadar yetenekli biridir Sindri. Sadece ondan daha naif, daha kibar, daha ürkek. 3. Bölüm. Sihir bizim işimiz. İki kardeş de sihir denen şeyi çok iyi bir şekilde kullanmaktadır. 9 diyarın herhangi bir yerine girmek, kısaca alemler arası seyahat yapabilmek kendileri için gayet sıradan ve basittir. Bu söylediğim aslında bir anda dükkanıyla karşımıza çıkmalarını açıkça ifade ediyor gibi. Mesela Midgard'dan ta Helheim'a kadar giden Kratos'un aniden bir taşın arkasında Brok'u görmesi gibi. Nasıl buraya geldi, nereden çıktı veya nasıl oldu tüm detaylarıyla bir bilgi söz konusu değil ama bu varlıkların diyarlar arası seyahat yapabilme yeteneği kesinlikle bir gerçek. Yeteneklerinden birisi de görünmez olmak. Görünmez olmak kendilerini birçok düşmandan korudukları gibi ekstra bir hava da katmıyor değil, ancak bu yeteneğin ejderhalara karşı işlemediğini söylemekte fayda var. Bunu oyunda Sindri'yi kurtardığımız ejderha bölümünde görebiliyoruz. Kısacası sihir bu iki kardeş için oldukça sıradan bir şey. Buna Sindri'nin yanında taşıdığı çanta da dahil.
Oh. Okay. Hold on. Oh, not that. Have you seen my brother again?
Yeah, he said you lost your talent.
Oh, and that I'm selfish. No, I'm sure. That I value a weapon's look. No, over its purpose. That I'm pretentious. No, and uptight. Fussy. I know what he thinks, but he can't hurt me any. Ah! Burn that.
I do not have time for this.
4. Bölüm. Usta Mucitler. Şimdi gelelim Leviathan baltasının hikayesine, hatta o hikayenin çok daha öncesindeki hikayeye. Burası çok önemli arkadaşlar, bilmeyenleriniz varsa buraya dikkat etsinler. Brok ve Sindri İskandinav mitinde de geçen demirciler, yani silah denildi mi akla gelen ilk isim bu iki kardeş. Bu bağlamda God of War serisinin eski oyunlarında karşımıza çıkan Hephaistos ile nispeten de olsa kıyaslanabilir. Her neyse, bu işi canhıraş yapan kardeşler adlarının duyulması, belki de bir marka haline gelebilmek adına Thor için bir çekiç yaparlar. Bazı kaynaklarda ise Odin'in Asgard'ı koruması üzere oğlu Thor için Brok ve Sindri'ye böyle bir silah yapmaları emrettiği yönündedir. Söz konusu silahın ismi Mjölnir'dir. Mjölnir fırlatıldığı zaman geri gelebilen, şimşek yiyip gök gürültüsü sıçabilen efsane bir silahtır. Thor bu silahı çok beğenir ancak bu beğeni büyük bir yıkıma sebep olacaktır.
Elde ettiği güçle adeta devlerin belası haline gelen Thor gerçekten de büyük bir yıkıma sebep olur. Oyunda bizzat gördüğümüz, hatta sık sık bahsi de geçen Thamur bu konuya örnek gösterilebilir. Hatta kaynaklara göre ikilinin arasını bozan şeylerden birisi de bu yaptıkları hatadır. Velhasıl küçük dostlarımız Thor'un böylesine vahşice yaptığı katliamlardan kendilerini sorumlu tutmaya başlarlar. Sonuç olarak bu katliama sebep olan Mjölnir'i kendi elleriyle dövmüşlerdir. Bir şekilde bu hatalarını telafi etmeleri icap eder. Dolayısıyla yeniden en iyi bildiği şeyi yaparlar. Leviathan. Leviathan de tıpkı Mjölnir gibi fırlatılınca geri gelebilen bir silahtır ancak çekiç değil, bilakis keskin bir baltadır. Aynı zamanda içerisinde buz gücü barındırır. Kratos'un bahsi geçen bu gücü oyun boyunca kullandığını görürüz. Elbette tüm bu yaşananlar Brok ve Sindri ikilisini Aesir'e karşı nefret eder bir duruma düşürmüştür. Özellikle Thor'dan söz edildiğinde iki tarafında midesi bulanır, yüzü ekşir. Onlara göre yeryüzünde yaşayan en cani varlık Thor'dur. Burada küçük bir parantez açalım. Fark ettiyseniz God of War evreninde bu tarz karakterler işte Thor, Odin vesaire gibi karakterler kötü olarak betimlenmiş. Bunu söylememin sebebi ise bize yıllarca çok iyi olduklarını gösterdikleri için. Sağ olsun Marvel filmleri yakışıklı Hollywood aktörleriyle yıllar yılı şişirip şişirip servis ettiği için oyunda böyle görünce insan bir tuhaflaşmıyor değil. Açıkçası God of War'un mitolojiye bu pencereden bakması hikayeye ayrı bir lezzet katıyor diyerek bir sonraki bölüme geçelim. 5. Bölüm. Brok neden mavi? Çünkü anne tarafı Şirinler kasabasından.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Brok'un mavi olmasıyla ilgili de yine iki tane kaynak var sevgili arkadaşlar. Daha doğrusu birbiriyle çelişen iki kaynak demek daha makul. İlki Brok yıllar yıllar evvel bir örümcek tarafından ısırılır. Garip olan hemen oracıkta ölmesidir. Kardeşi Sindri bu duruma aşırı derecede üzüldüğünden Brok'un cesedini sırtlayıp Alfheim'a gider ve Ruhlar Gölü'ne daldırarak kendisini canlandırır. Brok gözlerini açtığında cildi mavidir. Tabii yersen. Biraz saçma gelebilir ama sonuç olarak mitolojiden bahsediyoruz. Bir diğer kaynağa göre ise Brok iş yaparken eldiven kullanmadığı için bu renge bürünmüştür. Çıplak elleriyle demir dövmekten en nihayetinde cildinin tonu maviye döner. Bu söylediğim biraz daha gerçekçi gibi. Kim bilir belki de aralarındaki anlaşmazlık yüzünden Sindri kardeşi Brok için yaptığı iyiliği söylemek istememiştir diyelim. Videomuzu burada bitirelim sevgili arkadaşlar. Ragnarok yaklaşırken sizlere karakter detayları hakkında biraz bilgi vermek istedim. Sonuç olarak yeni çıkacak God of War oyununda efsane kardeşleri yine göreceğiz gibi görünüyor. Şahsen ben bu iki ismin de yeni oyunda olmasını istiyorum. Özellikle Brok'un o asabi tavırları oyuna gerçekten güzel bir mizah katıyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. God of War'la ilgili birçok video bu kanalda mevcut.
Ascension 1, 2, 3 ve videomuzun konusu bu oyun. Sonrasında Baldur, Mimir ve Freya vesaire olmak üzere birçok naçizane God of War içeriğim sizleri bekliyor. Bu evrene ait konulara daha fazla hakim olmak isterseniz açıklamalar kısmına bırakacağım linke bir göz gezdirebilirsiniz. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarım da aynı şekilde açıklamalarda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.